Bir şey söyleyebilir miyim? Marketin girişi buradan değil Rüzgar. Marketin çıkışı burası. Giriş o taraftan. Bir tane araba alsanız yeterli. Niye iki araba?
Ben bir tane aldım.
O da bir tane aldı.
Ben de bir tane aldım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kaç parça ürün alacağımızı biliyor musunuz?
Kaç?
İki.
Tamam, bir tane.
İki ürün için iki tane arabamız var kocaman. Yürüyün gidelim. Gelin bakalım, gelin gelin gelin. Evet, ne alacaktık şimdi önce? Önce hüperi mi alalım? Hadi gidelim hüperi alalım. Sahilde yemek için atıştırmalık bir şeyler alıyoruz. Tamam mı Rüzgar? Gel. Aha işte burada süt burger var. İsteyen var mı?
Hayır. Hayır.
Hüper isteyen, hüper gören var mı?
Yes. Evet. Yok.
Hüper yok galiba burada. Yürüyün bakalım, devam edin. Aa burada hüperler. Görmemişiz. Bekleyin beni. Evet buldum.
Hadi.
Oh içerisi buz gibi. Al bakalım. Bunu Rüya'ya ver. Ay Rüzgar'a Elsa. Rüzgar sadece Elsa'lı kalmış.
Anne sonra.
Tamam süper. Al onu da sen. Şimdi de dondurma aramaya. Yürüyün. Ay süt burger de mi alsaydık acaba? Neyse ya bugün bu kadar yeter.
Dondurma var. Bak dondurma.
Aa orada da var, burada da var.
Kornetto aşkı
Dur bakalım Rüzgar onda neler var, gel.
dondurma.
Ha bunda da golf var. Ne istiyorsun? Aa arabanı çarptılar Rüzgar. Çevir çık arabadan. Gel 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 gel.
Cornetto. Aşk ateşi lazım bana.
Kornet mi? Niye?
Çünkü hiç tatmadım.
Maraş'ı mı seviyordun sen? Maraş'ın burada var. Maraş'ım alalım mı?
Maraş'ım değil dedim.
Tamam hadi yürü o zaman o tarafa bakalım. Aşk Ateşi Algida'da.
O tarafa baktım ben.
Gelin buraya. Gelin o tarafa bakalım şimdi aşk ateşi var mı?
Bir şey alacağım.
Ya Maraş usulü iyidir ya. Ay karamelli varmış, ister misin?
Hiç sevmem.
Çikolatalı var, Oreo'lu var, klasik kaymaklı var. Ne istiyorsun? Nagır?
Bakıyorum.
Rüzgar sen Maraş usulünde tamam mısın oğlum? Tamam.
Beyaz.
Magnum istiyorsun sen.
Ay ben bu. Ben de piyasa.
Sen de Magnum istiyorsun.
Evet.
O zaman onu geri ver bana. Hadi hadi dolabı kapatalım ısınmasın.
Yok anne o benim, o benim.
Rüzgar birini al. Ya Magnum al ya Maraş usulü. İkisini birden alamazsın.
Efendim.
Karları eritmeye çalıştığını fark ettim. Evet başka bir ihtiyacımız var mı? Hadi gidelim yavaş yavaş. Ay burada da tencere varmış. Aa kırık kapağı. Aa neyse. Sakız mı?
Yer. Lol sakız.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hepsini sahilde yiyebilecek misiniz peki? Bence hayır.
Eve de götüreceğiz.
O yüzden.
Hadi bakalım. Biz bugün bildiğiniz sahilde piknik yapıyoruz. Yürüyün bakalım. Hadi geçin. Peki başka bir şey var mıydı alacağımız? Düşünün bakalım. Düşünün, düşünün, düşünün. Tamamız herhalde. Rüzgar, Rüzgar. Rüyacığım evde toy box var. Rüzgar, buraya gelir misin? Markette kasa sırası beklemeyi öğrenmelisin. Önce sırada bekliyorsun. Sonra kasada sıra sana geldiği zaman sepetindeki eşyaları oraya koy. Ozmo mu aldın sen? Peki bana bu konuda danıştın mı? Anne alabilir miyim dedin mi? Dın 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 dın.
O zaman bir tane ben alayım. Hayır. Ya. Bir tane alabilirsin.
Bir tanesi senin, bir tanesi de Rüya'nın, tamam mı?
Rüzgar unutmuş. Sattım.
Satacak mısın? Kime satacaksın?
O zaman ben de alırım.
Bize mi?
Evet.
Ha, satın alacağım diyorsun, anladım. Hadi Rüya gel. Hadi bakalım geçin. Evet, bunu da geçtikten sonra aldıklarımızı şimdi buraya koyalım.
Ha?
1, 2, 3. Rüzgar sen de getir anneciğim aldıklarını. Kasaya koy buraya.
Toy box almış.
Toy box mu almış?
Al.
Bakıyorum. Hii, Ozmo'yu ne yapmış? Erimiş bu Ozmo. Yo, toy box yok, Ozmo var 2 tane. Bizim burası. Komple abur cubur. Neyse ya, bugünlük bir şey olmaz. Bir şey söyleyeceğim. Bu arabalar tam size göreymiş. Sevdiniz mi?
Ben bunların üstüne bile çok güzel.
<laughs> Rüzgar bir dahaki sefere sen bin bu arabaya.
Anne baksana
Olur mu?
hiçbir detayı unutmamışlar. Açılıp kapanabiliyor.
Evet, efsane yapmışlar gerçekten. Yavaş. Rüzgar sen gelmeyecek misin suya? Emin misin?
Yok, gelme.
Gel tabii ya, yürü. Yürü. Tişörtünü çıkartalım, dur. Dur, tişörtünü çıkart. Annem tişörtün ıslanacak, dur. Gel çıkaralım tişörtü. Efendim bir daha çıkart çıkart göreyim bir de Allah aşkına. Böyle çıkartmış mı oldun şimdi? Kaldır kolunu. Hop. Darararam daram ve Rüzgar karşımıza çıktı. Hadi yürü bakalım. Rüzgar. Nasıl su? Rüya nerede? Rüyayı görmüyorum. Ve şaka yapmıyorum, rüya yok. Rüzgar, rüya yok. Rüzgar gerçekten göremiyorum rüyayı. Ha nerede? Ha gördüm şimdi. Yatıyor ya, yattığı için görememişim. Dur ben şunu bırakıp geliyorum, sonra girelim denize ikimiz, olur mu? Rüya. Rüzgar sen bağırsana Rüya diye, ben utandım. Bütün... Bağırsana ya bir kere. Neden? Gelsene yanıma Rüya. Rüya gel bir gel. Hadi ya. Hiç umurumda değilim. Gel gel gel. Gel ya. Gelmiyor hiç. Biz girelim mi seninle suya? Olmaz mı? Neden?
Olmaz.
Canın istemedi mi? Ama çok sıcak hava, biraz serinlemeye ihtiyacımız var. Senin de benim de ihtiyacım var buna. Taş mı atacaksın suya? Ama bir şey söyleyeceğim sana. Önemli. Çok dikkatli ol. Kimseye gelmesin taş, tamam mı? At bakayım. Belki bu da hiçbir action olmayan bir şey oldu ya.
Gelmedi.
Evet. Peki bir şey soracağım sana. Dünkü topumuzu getirelim mi? Top. Dünkü topla yine şey yapalım mı? Birbirimize atalım mı topu?
Evet.
Ne diyorsun?
Çok güzel olur.
Çok güzel olur değil mi? Dur bir Rüya gelsin önce de. Yavaş yavaş ben sana geliyorum. Sen de bana gel. Sana önemli bir şey söylemem lazım. Hazır mısın? Rüya, suda çok güzel yüzüyorsun ama çok önemli bir şey unuttun. Suyu dövüyorsun. Dövme suyu anneciğim. Sev, okşa bak. Yavaş yavaş. At şimdi kulacını göreyim ama böyle suyu okşayarak atmalısın o kulacı. Su senin anı sevdiğini hissetmeli. Ayaklarınla da tekmeleme suyu. Gitti ya. Bak bak tekmelemeden severek suyu seversen o da seni sever. 1, 2, tekmelemeden hadi. Ve Rüya gittim. Bana daha fazla dayanamadı ve Rüya <laughs> gitti. Bir kere anneciğim bak kulaç at göstereceğim şimdi sana suyu severek. Ama sevmiyorsun sen suyu. Neyse ya ben en iyisi gideyim Rüzgar'la taş atayım. Rüzgar, Rüya gideyim mi ben gireyim mi suya? Ay arkadaşlar ne diyorsunuz sizce Rüya ile birlikte denize mi girsem? Yoksa kenarda Rüzgar'la beraber taş mı atsam? Bilemedim. Efendim? Dal. Bir. Geriye mi dalıyorsun? Aa. Ay ben onu hayatta yapamam. Hayatta yapamam onu Rüya. Çok ciddi söylüyorum yapamam. Neden biliyor musun? Boğazıma falan su kaçar benim öyle. Ben onu yapamam ya. Öne doğru yap. Kaçmasın boğazına. 1, 2, 3. Bak bak ayaklarıyla bildiğiniz tekmeliyor suyu. Suyu tekmeleme, suyu tekmeleme.
Aldım şuraya bakayım.
Ne, kum mu aldın? O kadar dalabiliyor musun? Al. 1, 2 ve gitti. Bakalım geri geliyor mu? Alabildin mi? Aferin sana. Hadi getir o suyu, kumu bana. Bir şey söyleyeceğim. Bakayım kuma. Rüya yengeç falan görüyor musun peki gözlüklerinle? Hiç görmedin mi yengeç? Ne gördün? Sadece kum taş.
Balık.
Ben geçen yengeç görmüşüm. Bir tane kahverengiydi böyle tam taşların rengindeydi. Ondan beri ayaklarımı yere basamıyorum ileride. Bakayım. Sağ ol annem. Aldım.
Dondu.
Dal suyu o zaman. Suyu dövmeden, dövmeden, dövmeden. Severek suyu. 1, 2, 3.
Taksana.
Bunu takayım mı?
Evet.
Dalacak mısın?
Yok demeyeceğim böyle.
Dalmayacağım ama tak diyorsun.
Evet, şöyle giyeceğim böyle.
Tamam gel. Bir şey söyleyeceğim. Dalmasan da bir şey diyeceğim. Suyun içine girip bu gözlüklerle bakabilirsin biliyor musun?
Yok böyle.
Ha işte öyle. Gel takalım. Nasıl olduğunu Rüzgar bakayım bir. Tam bir balık gibi görünüyorsun. Efendim annem?
Bak şimdi neler buldum. Bak bir sürü tuğla parçaları ve birbirlerine uyuyorlar.
Ne buldun? Mük anneciğim. Şimdi Rüzgar suya dalacak. Hazır mısın? Bak gidiyor. Rüzgar hazır mısın? Birazcık ileriye gel. Şöyle bir adım ileriye gel ki suya girebil. Ha. Evet şuraya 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 geç şu tarafa. Tut elimi. Tuttun mu? Ha. Evet 1, 2, 3 daldır kafanı.
Hayır olmaz ya.
Olmaz mı?
Evet.
Annem kafanı çarpma taşa, dikkat et.
Olmaz ya.
Neden? Yap bir dene ya.
Yok anne.
Efendim.
Bakamadım.
Bak işte ya. Hadi yapabilirsin. Yaparsın.
Yapmayacağım.
Ya yaparsın, hadi sana güveniyorum.
Yapmayacağım.
Hadi ya. Ya lütfen. Bak Rüya biliyor dalmayı, hiçbir şey yok.
Anne
Dalmayacaksın zaten. Sadece kafanı sokacaksın. Belki küçük bir yengeç parçası görürsün. Ne dersin? Aa, ikisini de buldun, iki yarımını da. Tebrik ediyorum seni. Mük taşlar buluyorsun Rüya.
bu bir tablet.
Ne?
Bu bir tablet.
Tablet mi?
Bak bunu da yapıyoruz.
Vay. Bayağı tarihi bir şey buldun düşünün. Rüzgar hadi ya. Bir kere dal ya.
Olmaz.
Sok kafanı şuraya.
Anne bu çok eski.
Belki bir yengeç bulursun.
2010 yıllarında.
Annem 2020'deyiz zaten. 22'deyiz. Hani altı üstü 12 yıl önce.
<laughs> Bir daha hesaplayayım.
Çok da eski olamaz. Girecek, girecek, girecek suya. Girdin mi?
Ama diğer görmedim.
Olmadın mı?
Evet inandım.
Bence olmuş, ıslatmışsın suratını.
Yarın
Olmadı mı? Bir daha dene. Soktun mu kafana? Evet, ne gördün?
yılan görmedim.
Yılan mı görmedin?
Evet.
Yılanın ne işi var suda zaten? Yengeç görebilirsin.
Kimseye görmedim. Yılanı vardır belki.
Görmedin mi? Gerçi evet olabilir. Ne?
Hiç kimseye görmedim.
Hiçbir şey görmedim. Çünkü çok yakındasın. Taşa değiyordur. Şurada sok kafanı gel. Su olması lazım. Sen taşın olduğu yerdesin. Gel. Gel bir adım daha. Tut elimi istersen. Gel böyle. Gel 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 gel. Tamam. 1, 2, 3. Sok kafayı. Evet, gördün mü bir şey?
Yok görmedim.
Yine mi görmedin? Bir daha dene. 1, 2, 3. Sok kafayı.
Bir daha görmeyeceksin.
Yine mi görmedin?
Hiçbir şey görmedim.
Her yerin su senin, nasıl görmüyorsun ya?
Hiçbir şey görmedim.
Gözlerini kapatmıyorsun değil mi hiç suyun içinde?
Hiçbir şey görmedim.
<laughs> Görmüyor musun? Bir daha, bir daha sakın bana bu son.
Ya Allah.
Neden? Ben de aldırayım mı seni?
Yok.
Ben sana neyle ilgili söz verdim? He?
Gördüm.
Neye söz verdim? Ha, burnunu da kapatıyor. İşte bu. Dal gitsin. Tek sıkıntı dizine kadar bile olmayan bir suda dalıyor olman. Yani şöyle şurada dalsan dünyanın en mantıklı şey.
Anne burada bir şey yok.
Tutuyorsun, evet. Çok ama çok mantıklı.
Konuşuyor konuşuyor. Bum diye.
Bum diye dalıyorsun. Efsanesin Rüzgar.
Bum diye. Anne sekti. Yemin ederim.
Taş mı? Aha düşüyordun. Dikkat et. Rüya bir şey söyleyeceğim.
Yemin ederim.
Tamam bir tanem, inanıyorum ben sana. Bir şey isteyebilir miyim senden? Suya taş atmam. Çünkü yüzen insanlar var. Taş seker onların kafasına gelir. Aha, aha <laughs> düştü Rüzgar. İyi misin? İyi misin? Kocaman deniz. Ama burada gölün içinde sıkışıp kalmış iki kardeş koyuyorum. Gidelim yanlarına bakalım ne yapıyorlar. Bu kadar büyük bir denizimiz varken neden buraya bir göl yapma gereği duydunuz?
Ben yaptım. Ay gel gel gel.
Gölde
Ay gel gel.
yüzmek daha mı keyifli Rüzgar?
Evet, gel yavaştan. Burası serinlemek için. Evet, serinlemek için. Gel yavaştan, sakmıyorsun. Burası bizim için.
Kim sokmuyor? Sen mi sokmuyorsun? Evet. Rüya ayaklarını kenara koy, o da koysun. İyi o zaman siz burada gölde kalın. Bakayım şöyle gölünüze. Ben giriyorum suya, siz gölde kalın.
Ben de gireceğim.
Ne oldu?
Ay.
Ne oldu?
Ay.
<laughs> Rüzgar ne yapıyorsun ya?
Anne bak şimdi.
Oğlum dur, oğlum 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 dur. Rüzgar ne yaptın ya?
Anne bak şimdi bir tane taşla ne kadar atacağım.
Senin de şu an hiç umurunda değil. Rüzgar ne yaptın diyorum. Taşlar maçlar diyeceğim.
Bak bir tane attım. Ama şimdi hayır bak şimdi.
Taş sektirmeye mi denesek acaba?
Bir tane var elimde, bir sürü atacağım, hazır mısın?
Hazırım. Niye Rüzgar'ın kafasına doğru attın?
<laughs> Bu arada bir tane bir sürü minicik ver.
Bak. Onu ben dün yaptım. Al şimdi yerden. Yerden kum al bir sürü. Aldın mı? Rüzgar çekil. Rüya nasıl olsa boş şimdi. Rüya bir şey var suda.
Bakacağım.
Şurada biri bir şey yüzüyor, gel. O ne ya?
Yüzüyor ya da gördüm.
Gördün mü? Rüzgar bir şey var suda. Bak bak bak, dur nerede kaybettim.
O ne Rüya? Ay Rüzgar çok heyecanlandım. Acaba ne o? Ay ben çok heyecan.
Orada konuşuyor.
Hayır orada.
Şeyler.
Ne?
Çekirdeği.
Kayısı çekirdeği mi? Gerçekten mi? Kayısının çekirdeği, kayısı yiyip çekirdeğini denize mi atmışlar gerçekten? Yani bu inanılır gibi değil. Çok çirkin bir şey ya.
Çok çirkin ya. Niye
Çok yanlış bir şey. Mesela biz çöplerimizi ne yapıyoruz Rüya? Buraya geliyoruz sahilde. Sahilde kullanıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Ama hepsini bir tane poşet getiriyoruz yanımıza. O poşete bütün çöplerimizi koyuyoruz, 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 koyuyoruz. Sonra da giderken o çöpü alıyoruz. O poşeti alıp çöpe atıyoruz değil mi Rüzgar?
Onlar gülümüş oldu.
İşte burada gölün. Hii, bak gölüne çöp gelmiş. O çöpü al. O poşeti bana ver, ben götüreyim onu bizim çöp poşetimize atayım. Ver bana anneciğim onu. Rüzgar dur, sırtında böcek var. Rüzgar sırtında böcek var. Kıpırdama. Bir dakika Rüya. Kıpırdama. Dur sırtını dön, böcek var. Bu ne ya? Taş bu. Aa, poşet gidiyor. Rüya Rüya poşet. Evet yakaladım seni. Denizlerimizi kirletmemeliyiz. Değil mi Rüzgar?
Evet.
Evet.
Git. Ali bu. Ali bu evine gitmek istiyor bu.
Hayır bunu. Hayır anneciğim, bunun evi çöp. Çöpe atacağız bunu. Sakın denize atma. Ya bak ya. Neyse ben aldım, bir daha da atmak yok. Denizlerimizi kirletmiyoruz. Anlaştık mı?
Anne.
Söz mü?
Söz anne versene.
Bunu denize atamazsın, olmaz.
Atmayacağım anne, atmayacağım.
Hadi sen git gölüne. Gölüne git anneciğim sen. Yürü.
Atmayacağım.
Tamam gölüne git.
Ver.
Ne yapıyorsun peki?
Bunu böyle yapıyorum.
Evet. Sakın o suya inmeyecek, tamam mı? Elinden bırakmıyorsun onu, anlaştık mı? Söz mü? Tamam. Bak ben ne diyorum, ne yapıyor? Ben bunu en iyisi alayım götüreyim.